Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Drift Max'e devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Drift Max'te bugün bu arabayı almaya çalışacağız. Bu pembe arabaya adını bilmiyorum çok fazla arabaların. Yani anlamıyorum çok. Nissan galiba bu. Yok, Nissan değil. Tofaş'ımız var. Tofaş var. Bu Chevrolet diye biliyorum. Hayır, Nissan GT-R'dı bu galiba. Bakayım. Stoklardan anlaşılır. Evet, GTR. BMW. Nissan GT-R bu muydu? Hatırlamıyorum ki arkadaşlar çok. Yani kafam karışıyor yani arabalar konusunda. Chevrolet bu. Başka hatırlamıyorum yani çok fazla. Neyse hemen bir başlayalım. Bizim şey nerede? Tofaş. Ay Tofaş diyorum. Bizim araç burada. Bir saniye. Şuna kadar. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Hemen bir Supra ile bir başlayalım. Para kasacağız şimdi arkadaşlar. Mis gibi böyle bir drift atalım. Yani bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Bir gün oyunu değiştireceğim tekrar. Başka bir oyun yükleyebilirim. Çünkü yani saçma bir oyun. Saçma çekmesi saçma gibi gözüküyor ama yine de saçma değil. Bugün araba yani alacağız. Oyun hiç kasmıyor. Gram da kasmıyor bende. Ben süremiyorum sadece biraz. Elim alışsa çok güzel olacak. Aslında direksiyon setiyle daha iyi sürüyorum da. Ama onda da sıkıntılı, direksiyon seti çok sıkıntı veriyor oyunlarda. Aslında Mustafa'nın bilgisayarını satın alacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki eğer Mustafa satarsa tabii 7000 liraya alacağım onun bilgisayarını. Yani ucuza alacağım. Güzel yani. Böyle bir paramızı bir kasalım buradan da bir belki süremiyorum ya, neden ya. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bu videoları zaten şey için çekiyorum. Şimdilik böyle çekiyorum ama yakında güzel oyunlar da atacağım yani. Fall Guys gibi. Fall Guys diyorum. Stumble Guys. Onu atacağım bu arada, Stumble Guys'ı. Yani kutu açılma falan yapacağız. Para yükleyeceğim bu arada oyuna. Haberiniz olsun. Yani kanalı takip etmeyi unutmayın. Her gün video geliyor. Siz de biliyorsunuz. Bir Mustafa atıyor, bir ben atıyorum. Bazen Mustafa atıyor. Ama yine de siz izlemeye devam edin yani kanalı.
Mustafa tabi atıyor video arada bir. Yani izleyenlerin haberi vardır. Hemen şöyle bir daha bir başlayalım. İki kez oynadıkça para kazanacağız. Hemen şöyle bir sizin karşınızda çekmek istiyorum yani videoyu, arabayı alırken Supra'yla biraz drift atarak, yani Supra'mız yani gerçek bir Supra olsaydı var ya çok güzel olurdu ha. Ama doğru düzgün bir Supra değil bu. MK mıydı lan bu? Supra MK diye geçiyor olabilir bu. Hatırlamıyorum. 1996 modeli de olabilir. Yani Supra'larla çok aram yok ama Supra'yı seviyorum yani. Supra'ları yani bilmiyorum ama MK diye biliyorum bunu. Ama olmayabilir yani, dalga geçmeyin benimle. Çok bilmiyorum Supra'nın markalarını. Supra'nın hallerini bilmiyorum yani. Supra hayal bir araba yani. Şu devirde hayal bir araba. 1 milyon liralarda Supra. Ama tabii ki de eğer 1 milyonunuz varsa Supra alınır mı? Alınır tabii ki de. Hava atmak için alınır yani Supra. Başka bir şey için alınmaz araba. Yarış için alınır mesela. İkisini tek alabilirsiniz yani Supra. Hava atmak için mesela. Onun için alınır Supra. Zaten arabanın markası bile arkadaşlar Supra ama markası kendi markası yani, adını unuttum şu anda. Ama o marka yani düşük bir marka, siz de biliyorsunuz. Bu araba BMW'nin falan olsaydı şu anda çok hızlı bir araba olurdu. Daha doğrusu BMW değil. BMW yavaş bir araba bana göre. Çok yavaş. Yeni arabalara göre. Yani BMW benim için küçük bir araç. Düşük bir araç. Hız olarak yani. Şey olarak güzel arkadaşlar. Şey arabaları adını unuttum. Mercedes. Mercedes hızlı. Ondan zaten siz de biliyorsunuz. Mercedes alınır mı? Alınır. BMW alınmaz. Çünkü BMW çok yani benim için çok yavaş bir araç. Bazı kişiler için hızlı olabilir ama benim için BMW çok yavaş bir araç. Zaten her şey gösteriyor bunu. Ben fren diye buna basıyorum sürekli ya, geri vites. Ay geri geri gidiyor. Ondan sonra Tesla geliyor Mercedes'ten sonra.
Tabii ki de Tesla daha hızlı da yani Mercedes'ten. Benim için arkadaşlar motorlu olacak araç. Atmosfere zarar verecek bir araç lazım yani bana. Atmosfere zarar vermeyen araçlar akülü araba olarak görüyorum. Onlara haberiniz olsun yani. Akülü araba diye geçiyor benim için. Araba dediğin atmosfere zarar verecek. Aynı Murat abi GF gibi. Murat GF gibi. Atmosfere zarar verecek. Araba dediğin. Supra gibi mesela. Benim için akülü araba gibi Tesla mesela. Akülü araba sürdüğünden farksız yani. Hız olarak iyi olması önemli değil yani. Benim için Tesla yani akülü araba. Başka bir şey yok yani. Akü bile yok ki arabada. Arabanın iki yeri de bagaj, ön, arka taraf. Akü diye bir şey yok arabada. Akülü araba benim için. Hiç sıkıntı yok. Tesla alınır mı? Alınır yine ama rahatlık için alınır. Hemen bir bakalım. 57.000 olmuş. Of. Bu arabayı bu arada alacağım. Ama ilk önce şunu mu alsak arkadaşlar acaba? Bunu bir göstereyim bu videoluk yani arkadaşlar bu arabanın hızını. Çünkü bu moru alırsam diğerini alamayacağım hiçbir zaman. O yüzden bunu alıyorum. Hemen bununla bir başlayalım ve sürelim. Hızını merak ediyorum onun. Bakayım bu nasıl kayıyor. Supra gibi mi? Ben niye süremiyorum ya? Şimşek McQueen'deki olayı yapıyorum da yine olmuyor.
Sol için sağ kır mıydı? Sağ için sol kır mıydı? Öyle bir şey de hatırlamıyorum. McQueen'i bayağıdır izlemiyorum yani. İki kez izledim bıraktım, daha izlemedim. Hatırlamıyorum o sözünü. Duck'ın sözünü hatırlamıyorum şu anda. Bruh. Hatırlamıyorum ki adamın sözünü yani. Yani çoğu video filmlerini izledim yani. Çoğu film falan izledim arkadaşlar. Bu arada yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kanalda değil tabii ki de. Nono Live'da değil de. Nerede açabilirim? Nimo TV'de açmayı düşünüyorum yani. Nimo TV'den açacağım yayın bir gün. Deneyeceğim yani şansımızı. Basıyoruz da gitmiyor ki araç anasını satayım. Of, çok güzel kaydım, yanladım. Evet arkadaşlar, yani şu anda çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir daha bir basalım. Supra. Oyuna Tesla ekleseler var ya, oyunu direkt silerim bu arada. Araba dediğin atmosfere zarar verecek. Aksine eden gerizekalıdır bu arada. Basıyorum, niye gitmiyor lan araç? Heh. Bu arada buna bir direksiyon seti tekrar bağlayacağım arkadaşlar. Bir düzenleme yapacağım. Şöyle bir drift K. Çok güzel gidiyoruz da süremiyorum ki aracı. Çok kayıyor. Bunun ayarı yok mu ya Allah aşkına ya, bu nedir ya? Ayarına bakacağım şimdi, çok kayıyor araç. Kaymasızı alacağım. Nerede ya? Neyse, oyundan sonra bakarım şimdi. Arkadaşlar, sizce oyun güzel mi? Drift Max diye geçiyor oyun. İstiyorsanız yani bakabilirsiniz oyuna. Bu arada yeni bir map almayı da düşünüyorum. Map yapacağım. Stumble Guys gelecek bu arada arkadaşlar. Yarın geliyor Stumble Guys videomuz. İnşallah seversiniz. Hesap bu arada var benim hesabım. Birkaç tane karakter açtım.
Yani video çekeceğim, oyuna para da yatıracağız. Hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Yani şöyle bir iş yapalım. Ayarlar. Grafik. Lastik izi değil. Kayma yok mu ya? Kaymayla alakalı. Kaymayla alakalı işi yok mu ya? Tamam, okey. Şöyle bir modifiye edelim şu aracı ya. Değil. Supra'mızı tabii ki de arkadaşlar. Supra'dan başka bir araç modifiye edilmez burada. Evet, bunu mu alacaktım lan ben? Bu değil tabii ki de, 50.000. Düzeltebiliyorduk lan biz bunları. Lan aga be, şunu alabiliyoruz da. Bu daha güzel arkadaşlar ya. Başka yok mu? Daha aşağı inemiyoruz. Of. Bu çok güzel ya. Arabaya çok yakışıyor ya. Supra. Bu arada rengi kırmızı siyah var mı ya? Allah aşkına olsun ya. Çok güzel olur ya. Araba inanılmaz güzel, tatlı olur ha. Kırmızı siyah. Şey yapacağım bu araca. McQueen'e çevireceğim. Nasıl? McQueen olmadı. Bu McQueen'e benziyor mu acaba? Şöyle bir de şuradan şunu bir takarsak. McQueen'e gram benzemedi bu arada da. Bir de bakalım bir daha. Bence benzedi ya. Güzel gözüküyor. İnanılmaz gözüküyor bu arada Supra. Bunu alırız. Satın al. Yeterli paramız yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bu arabayı aldık bugün. Yani sırayla şu arabaların hepsini alacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Yani inşallah alabileceğiz. Neyse arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimlerini tümünü açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.